kırk beş otuz iki merkez. Malum şahıs olay mahallinden ayrıldı. Kırmızı bir araçla hızla uzaklaşmakta. Gölbaşı istikametinde otoyoldan ayrıldı. Tali yolda ilerlemektedir. Tamam.
kırk beş otuz dört merkez. Malum mahalle seyir halindeyiz. Tamam.
Ne oldu lan?
Vallahi bilmiyorum abi, benzin bitti galiba.
القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل. سكري وجمالك سكري.
Hayrettin Ç. Bir Ankara komedisi. Star ekranlarında büyük mücadele. Hangisi gerçek Behzat Ç?
Behzat Ç. uğradı mı lan buralara?
Uğramadı, yok.
Behzat Ç. uğradı mı lan buralara?
Merhaba kardeş.
Tamam, sonra çay içmeye gelirim.
Hayrettin amcan döndü mü?
Beraber döndük. O Betül'ün babaannesinde kalıyor.
Sonra çay içmeye gelirim ben.
Lan Betül! Babaannenden kullanıyorum seni.
Niye Hayrettin Ç?
Lan altı aydır beraberiz, sanki babaannenle beraberim. Ne biçim iş lan bu?
Ama onun evinde kalıyoruz Hayrettin Ç.
Ulan onun evinde kalıyoruz ya, üçümüz beraber mi yapacağız lan yer yatağında? Ha?
Ne alakası var Hayrettin Ç?
Sen sus şimdi.
Bu kim?
En yakın polis arkadaşım. Akma, muhabbet kuşu.
Muhabbet kuşu mu?
Onun lakabı olan. Babaanneni istemiyorum lan. İstemiyorum babaanneni.
Onun evinde kalıyoruz Hayrettin Ç.
Olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Zaten Behzat Ç'nin peşinden koşturuyorum. Sus sen. Biraz sonra konuş.
Kadın sana ne zararı var Hayrettin Ç?
Lan!
Ben sana yapacağımı biliyorum. Hmm.
Alo.
Hayrettin Ç. burada.
Tamam.
Fazla konuşamayacağım. Ben seni ararım sonra.
Tamam hadi. Hayrettin yaşıyor.
Behzat Ç. türlü oyunlarla Hayrettin'e ulaşmaya çalışır.
Sana Hayrettin'in selamını getirdim ya.
Evet, aleykümselam. Uzun süreden beri tanırım. Vatanını, milletini seven bir gariban babasıdır.
Ve Behzat Hayrettin'e adım adım yaklaşmaktadır.
İyi bak şu fotoğrafa.
Karnım aç olunca gözüm pek iyi görmüyor biliyor musun?
Ha. Heh. Önce anlat.
Buranın sahibi. Dün gece biri silah dayayıp kaçırmış.
Ha. Sen tanıyor musun peki bunu? Gördün mü?
Kokoreç almaya gittiydim, görmedim.
Lan. Lan. Yavaş lan. Yavaş.
Hayrettin de boş durmayıp Behzat'ı aramaktadır.
Seni bulacağım oğlum.
Neredesin lan sen?
Behzat Ç.
Ne oldu?
Behzat Ç. misin lan sen? Bana bak. Senden olsa olsa Behzat Z olur ha, onu söyleyeyim ben sana.
Ne, ne dedin sen? Sen ne dedin demin? Sen, sen ne dedin? Kimsin lan sen?
Ne dedim mi? Duymadın mı yoksa? Behzat Z dedim. Hatta Behzat X. Ha, daha da fazla alfabede son harf varsa onu söyleyeceğim ama yok.
Ulan şerefsiz! Adama ne oldu lan? Kimsin lan sen? Kimsin?
Kilimcinin kör oğlu. Sana ne ya? Kimsem kimim ya? Asıl sen kimsin? Bana bak. Ortalıkta beni taklit ediyormuşsun. Yapma. Bunu yapma. Ben Hayrettin Ç'yim, tamam mı? Git kendine başka bir harf bul.
Senin var ya, ecdadını sülaleni s**tim lan. Kimsin lan sen?
Oo, Behzat Efendi. Ne oldu? Kızdın galiba ha? Bakıyorum da dıtların ayyuka çıktı. Bana bak, zaten benim kılık kıyafetimi taklit etmişsin. Saçlar aynı ben. Nerede yaptırıyorsun? Ha? Nerede yaptırıyorsun? Benim kuaföre mi gidiyorsun Zeytinburnu'nda? Ne yapıyorsun sen? Bak. Her şeyimi aynı çalmışsın be. Bıktım senden be. Bıktım. Bana bak. Saat beşe beş var, tamam mı? Yarım saat sonra o hani senin dans ettiğin toprak yol var ya, Apache mi dans yapıyorsun, Ankara havası mı yapıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım ben de orada senin, ne yapıyorsun? Orada buluşuyoruz seninle. Tamam mı? Ha? Sen misin Behzat Ç., ben miyim Hayrettin Ç., göreceğiz bakalım. Harfini değiştir oğlum, harfini değiştir. Harfini değiştir. Harfini değiştir. Ne var, ne, ne, ne? Aa, Behzat abi. Abi dur, abi dur, vurma.
Bir daha o bulaşırsan bıçaklarını eline veririm lan.
Neyi? Ha, ha anladım abi, anladım. Sen gerçek Behzat Ç'sin. Hatta sen Be- Behzat A'sın. Hani alfabede ilk harf A ya, o yüzden ben söyledim. Abi bir de sıkmasan diyorum, sıkmasan hani.
Anladın mı lan?
Ha anladım, anladım abi, sen sen hakikaten bir numarasın abi, bu saçı falan da berber yaptı.
Su dökeyim mi Behzat abi? Daha mübarek gidersin. Neyse. Gidince ara.